Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yamaç paraşütüne gidiyoruz. Şu anda yamaç paraşütünün olduğu firmalardan bir tanesiyle anlaştık. Bu firma gerçekten hem uygun hem ilgili hem de hocaları 10 yıllık deneyime sahip olduğu için burayı tercih ettik. Şu anda arabayla yukarıya tırmanıyoruz. Özel arabayla çıkartıyorlar. Burada da hocamla uçuşa hazırlık yapıyoruz. Gerçekten heyecanlı bir deneyim. Herkese tavsiye ediyorum ama panik atağı olanlar, yükseklik korkusu olanların tabii ki de denememesi gereken bir aktivite. Ama şunu söylemem lazım ki olağanüstüydü ve ben ekstra akrobasi istedim. Burada da şu anda akrobasi şovunu görüyorsunuz. Hoca ekstra ekstra denedi, farklı şeyler yaptı. Güvendiğini söyledi bana bir noktada. Gerçekten korktum ama bunu iyi ki de yapmışım dediğim bir anı oldu. Burada gerçekten panikle korku, heyecan hepsi iç içeydi. Şurada da artık iniş kısmına geçiyorum. İnişi de bir o kadar heyecanlı ve riskli. Aslında çok dikkat edilmesi gereken, birden böyle yaptığın en ufak bir hatada bile yere çakılma ihtimalinin olduğu bir durum. Hocayı dinlemen lazım, adım adım yapman lazım. Burada da görüyorsunuz elimden kamerayı düşürüyorum. Kameranın da pahalı olduğunu söylüyorlar. Ama ben ona rağmen çok mutluyum. Teşekkürler arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, merak ettiklerinizi sormayı